Merhaba arkadaşlar, bugün Veri Merkezi Nedir adlı videonun çevirisini yapacağım ve size aktarmaya çalışacağım bunu. Beni izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim.
What is a data center?
Veri merkezi nedir?
A data center is a technical facility that houses an organization's IT operations and equipment and where it stores, manages, and disseminates its data.
Veri merkezi bir kuruluşun IT operasyonlarını ve ekipmanlarını barındıran ve verilerin depoladığı, yönettiği, dağıttığı teknik bir tesistir.
Data centers house a network's most critical systems and are vital to business continuity and operations.
Veri merkezleri bir ağın en kritik sistemlerini barındırır ve iş sürekli operasyonlar için hayati önem taşır.
Consequentially, the efficiency, optimization, reliability, and security of data centers and their information is of critical importance to today's businesses.
Bilgilerin verimliliği, optimizasyonu, güvenilirliği günümüz işletmeler için çok kritik öneme sahiptir.
A data center may vary depending on its primary function, but typically it is supported and managed by one of the following four categories.
Birincil işlevine bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Ancak genellikle aşağıdaki 4 kategoriden biri tarafından desteklenir.
Enterprise, multi-tenant data center and co-location facilities, hyperscale and cloud, carrier and service provider.
Kurumsal, çok kiracılı ve yerleşim tesisleri, hiper ölçekli ve bulut taşıyıcılı servis sağlayıcılar.
Within the data center, the following technical spaces and subsystems are managed by the operational staff: physical security systems, network and IT systems, power resources, environmental control, performance and operational management.
Aşağıda teknik alanlar ve alt sistemler operasyonel personel tarafından yönetilir. Fiziksel güvenlik sistemleri, ağ ve IT sistemleri, güç kaynakları, çevresel kontrol, performans operasyon yönetimi
These subsystems can be translated into the following challenges: risk management,
gibi. Bu alt sistemler aşağıdaki zorlukları dönüştürülebilir.
network migration,
Risk yönetimi,
power optimization,
ağ geçişi, güç optimizasyonu, termal verimlilik, DCIM etkinleştirme.
thermal efficiency, DCIM enablement. This video will provide an introduction to these environments and challenges of the data center.
Bu video veri merkezinin bu ortamlarına bir giriş sağlayacaktır.
Physical security in the data center is addressed with macro segmentation using a six-layered approach.
Veri merkezindeki fiziksel güvenlik altı katmanlı bir yaklaşım kullanarak makro segmentasyon ile ele alınır.
The perimeter is the first level of defense.
Çevre savunmanın ilk seviyesinde açık bölge, cephe ve resepsiyon, servis koridoru, veri salonu, veri dolabı, kablolama sistemleri giriş odasından başlar ve ana dağıtım alanına,
The clear zone, the facade and reception, the service corridor, the data hall, the data cabinet. The network, IT, and structured cabling systems in a data center commence at the entrance room and carry through to the main distribution area, horizontal distribution area, and then to the equipment distribution area.
yatay dağıtım alanına ve ardından dağıtım alanına taşınır. Veri merkezi operasyonu
The intelligent power chain that is critical to the data center operation includes the medium voltage entrance feed from the utility, backup generators, battery rooms, UPS systems, underfloor and overhead power distribution, cabinet level metered and monitored PDUs, and finally, leading to managed IT equipment power.
için kritik öneme sahip olan akıllı güç zinciri, yardımcı yedek jeneratörlerden gelen orta gerilim giriş beslemesini akü odalarını, UPS sistemlerini, zemin altı havai güç dağıtım kabinini, seviye ölçümünü ve izlenen PDU'larla son olarak yönetilen IT ekipman gücünü verir.
Environmental control of a data center facility starts with the chiller plant, then leads to the computer room air conditioning and handling units, into the data hall with managed airflow to cool the hot zones via a number of contained cooling technologies to meet the specific requirements of the varying IT loads that generate temperatures that need to be managed carefully.
Tesisin çevresel kontrolü soğutma sistemiyle başlar ve ardından bilgisayar odası, klima ünitelerine, veri salonu soğutma teknolojisi soğutmak için yönetilen hava akışıyla devam eder. Dikkatlice yönetilmesi gereken bu sıcaklıklar teknik operasyon, varlık yönetimi, güç izleme, çevresel izleme, değişim yönetimi ve maksimum çalışma süresi performansı elde edilmesini sağlar.
Finally, this unique technical operation requires data center infrastructure management processes that deal with asset management, power monitoring, environmental monitoring, change management, and capacity planning to ensure that maximum uptime, scalability, and performance is achieved. More detailed information, webinars, and technical reports of the areas covered in this video can be found at anixter.com/datacenter.
Bu videoda ele alınan alanların daha ayrıntılı bilgileri, web seminerleri ve teknik raporları anixter.com adresinde bulunabilir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.